Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Karamel'le birlikteyiz. Karamel bir cinsini unuttum. Cinsini aklımdaydı. Cooker. Cooker cinsi bir köpek. Çok tatlış. Burada tavus kuşları da var.
5-6 tane kaldı.
Çok tatlış. Saçlarına bakın arkadaşlar. Saçlarını öreceğim. Tavus kuşu gibi oldu saçları. Evet, şimdi onun yanına gidelim bakalım. Saçlarını göstermeye. Hayır, anneannem var orada arkadaşlar. Karamel. Karamel. Arkadaşlar ben Karamel'i çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Karamel'i zor ikna ettim. Anneannem pek sevmiyor da köpekleri. Şu an burada yatıyor, poz veriyor canım benim. Böyle. Şurada da size göstereyim. Burada az önce tavus kuşları vardı. Kuşlar. Evet. Şurada Karamel Hanım. Bir şey demek istiyor musun?
Babaannem.
Evet arkadaşlar, Karamel Hanım. Evet arkadaşlar, şu tipe bakın ya.
Şimdi annen gelecek mi?
Tırnaklara bakın. Sevgili Pati amca. Evet, çok tatlı. Evet. Evet arkadaşlar, çok tatlış bir köpüş. Olduğu için ben bunu çok seviyorum. Çok seviyorum ben Karamel'i. Arkadaşlar Karamel'in saçlarını öreceğim. Şu an inanamıyorum kendime. Evet, şu an örmeye başlayacağım. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir tip yapacağım. Tipe bakalım.
Sağlık
<laughs> Kendini göstermek istemiyor. <laughs> O kadar rezilim ki diyor. Deniz benim öyle bir saçını yaptı ki diyor. İğrenç oldum diyor. Evet arkadaşlar, Karamel benim köpeğim. Çok tatlı. Annem çok seviyor. Bazen annemin arkasına gidiyor ama şu an yatıyor. Ben nerelere bulaştım diyor.
Keşke ulaşmasaydım bu işlere diyor. Evet arkadaşlar. Burada hayvanlarımız var. Şimdi ben üstümü giyineceğim ve dışarı çıkacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum.
Rehbersiz. Onlar bir de
Anne ben gidiyorum. Ama anne. Önüm kapalı.
ama onlar giderken çıldırdı.
Evet arkadaşlar. Işık kapandı. Evet arkadaşlar, ayakkabılarımız da. Biraz önce şurada tavus kuşu geziyordu. Tavus kuşlarımız falan vardı. İşte yeni aldım. Bunlar bizim arabalarımız. Arkadaşlar burada bir daha video gelmeyecek. Bazen gelebilir. Çünkü arkadaşlar ben bu eve çok gelmiyorum. Yani annemler geliyor. Evet, burada tavuklarımız vardı. Şöyle. Böyle yetiştiriyorum. Marullar var falan. Evet şöyle. Nasıl anlatayım yani. Güzel. İdare eder yani. Evet arkadaşlar. Burada önde deniz var ve hava acayip esiyor. Ve ben çıkıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yüzümü göstermeyeceğim. <laughs> Sadece benim arkadaşlarım yüzümü gösterebilir. Mesela benim Bubbles Ecoş'um göndermişti. <laughs> Yani
İnsanlar o kadar yobaz ki.
ona bakabilirsiniz.
Şuradan çarşının içinden gideyim mi? Olmaz, ayıp ya. Ben de onlar sana bakıyorum.
Evet arkadaşlar, Karamel içeri girdi.
Ortaköy'de mi?
Evet arkadaşlar, şimdi açılıyorum. Nerede o?
Araba içindeyim, ne görecek güzelliğini şeyini.
Şurada.
Kadın araba kullanıyor, böyle bakıyorlar.
Orada duruyor. Genellikle orada duruyor yani. Böyle. Bu birazcık ev gibi oldu ama bizim diğer kaldığımız yer daha güzel, daha rahat.
Ya bizim ölmüştü orada. Ceset.
Ama unutturma bunları gitsin.
Öldü o da öldü ya.
Yalnız Süleyman, şu hastalıklar bittiği zaman, turlar başladığı zaman var ya.
Tamam. Ama turla gideceksin.
Evet arkadaşlar, şimdi geziniyorum.
Yani rehbersiz olmuyor bak. Ben de mesela ben her zaman söylerim bunlara. Gidersin, ben her yeri biliyorum. Götürürüm sizi her yere ama orayı anlatmak önemli.
Evet arkadaşlar, şurada.
Oranın tarihini bilmek önemli. Orayı gezdirip herkesin ne olduğunu anlatmak önemli.
Süleyman Allah günah yazmasın ya. Ben de yiyecek tarihe.
Bakın.
Ne oldu?
Aa, ben bir zaman hiç yaz görmedim oraya gide gele.
Arkadaşlar aslında benim köpeğim Karamel.
Hiç yaz görmedim burada. Hep yağmur, soğuk, yaylalar falan çok güzel.
Biz burada yaşamıyoruz, İzmir'de yaşıyoruz. İşte o yüzden köpek olmuyor. Ben ortaokulda kazanırsam alacağız.
Nereye?
Ama benim köpeğim kadar seviyorum yani, o yüzden benim köpeğim de geçti.
Vardır. Ofta.
Şurada sahibiyle fotoğrafı var. Böyle.
Arabayla geze geze işte her konak hayvan oraya.
Böyle. Hatta size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ters tutuyorum. Hayır.
Olmaz kızım.
Hı.
Biliyorum ben.
Evet.
Acele etmeyin bakalım.
Evet. Subway Surf oynuyorum. Hatta birlikte oynayalım. Arkadaşlar ben çabucak giyinebilirim. Yani çünkü şu an çok görmüyorum. Evet. Şöyle. Ve şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi
Anne, anne sen oraya git, sen nereye geldin?
Hayır canım, şimdi ben dedim ki birbirine gidiyorlar onlar benim. Hasta kaynanası kaynatasıya dedim giderken bir tepsi şey yaparım, börek yaparım götürürsünüz.
Kim aradı? Ali Kurt aradı.
Hayır canım,
Akşam yanında.
hayır.
Ne yapalım?
evet arkadaşlar, babamı aradı da
Hesabı
babam da telefon numarası hala kayıtlı.
Ne yapacağım ben dedi.
Değiştiremedik tam şu an. Evet.
Vallahi ben
Çok sıkıldım.
Hala
Ya hep evdeyim. Dışarı çıkıyorum. Bir şey yok. Arkadaş falan filan. Evet arkadaşlar, şu an Word Wall aldım. Word Wall'u açtım telefonumdan.
Bu bisküvi alsana şey.
Sen beraber gittiler ya onlar, belki kaldı.
Şeyle.
Of.
O onlar. Ama ben vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Hakim yazdı. O iğnenin faydasını büyük vakit sonra göreceksin. Hemen bir
Vallahi bilmiyorum annem, 3 günden beri vuruluyorum yani.
Ne 3 günü ya? Amma abarttın ya.
Sabah öğlen
Üçüncü oldu ya.
Çok kötü ya, bel ağrısı. Vallahi beni mahvedecek ya.
Üçüncü oldu. 3 günden beri iğne yapılıyor diyor ya.
Felç gibi bir şey oldum ya.
Neden?
Bizim burada da var. Birisi şey, ne o? Hidayet şey.
O masör canım.
Masör o. Futbolcunun masörlüğünü yapıyordu o. Bir de bizim Adil ablamız.
Şu an çok sinirlendim.
Adil gitme ona
Şimdi yapamıyorum arkadaşlar.
Değil değil.
Anneciğim. Ah ah ah.
Sabri'nin beli tuttu. Karısı oraya götürmüş onu. Ben de ondan duydum. Çünkü şey, yeğenimin beli çok kötü. Onu götürelim. Geçenlerde adam akşam 5'ten sonra çalışıyormuş.
Kendisini göstereyim mi?
Burada. Allah Allah, Esot'ta çalışan kim var? Esot'ta
Bize Sabri söyledi ama Sabri'nin karısı.
Biraz
Sabri.
Yani herkes bir hata yapabilir.
Bizim Sabri. Bizim Sabri'yi konuşuyoruz.
Fotoğrafta hiçbir yerde kullanmıyorum.
Karısı oraya götürmüş valla. Biz onlardan aldık öğrendik.
Şu an çok farklı şekilde yatıyor. Canım benim.
Buradan bir şeyler yılbaşında çalıştı.
Arkadaşlar, ev vlogu ve köpeğimi tanıtma hikayem bu kadardı. Ve televizyonumuz da büyük.
Önden hadi kaldırayım bir şey Bir kaldırım
Bu kadardı. Diğer videomda görüşürüz.